Evet sevgili çocuklar, bugün yine birlikteyiz. Geometrik cisimleri daha önce başka bir videomuzda anlatmıştık ama bugün ders kitabımızdan yeniden e, geometrik cisimlerin üzerinde durmak istiyorum. Daha sonra uzunlukları ölçme konusunu hep birlikte yeniden işleyeceğiz. Sevgili çocuklar, şimdi cisim, etrafımızda gördüğümüz varlıkların şekil almış haline cisim deniyor. Yani bir silgi, kalem, tahta gibi hepsi birer cisimdir. Küp, kare, kare prizma, dikdörtgen prizma, üçgen prizma, silindir, koni ve küre birer geometrik cisimdir. Şimdi geometrik cisimler yüz, köşe ve ayrıtların bir araya gelmesiyle oluşur. Şimdi bir, burada bir küp görüyorsunuz. Şu yüz, yüz, bir yüzü bu. Şu küpün köşesi, şu yüzlerin birleştiği noktaya da ayrıt diyoruz. Bunları e, ayrıca işlediğimiz geometrik cisimlerin karşılaştırılması ile ilgili bir videomuz vardı. Oradan da e, karşılaştırmaları yapıp ya, tekrar izleyebilirsiniz. Daha sonra yayınlanacaktır sanırım. Şimdi geometrik cisimlerin yüzeyleri aynı zamanda geometrik şekillerdir. Şimdi bunlar geometrik cisim, küp, kare, pardon, küp, kare prizma, dikdörtgen prizma, üçgen prizma, silindir, koni ve küre. Bunlar geometrik cisim. Bunların yüzeyleri ise geometrik şekillerden oluşuyor. Nedir bunlar? Üçgen, üçgensel bölge içi tam, kare, karesel bölge, dikdörtgen, dikdörtgensel bölge. Yani şu üçgen alanın içerisi, içi dolmuş, boyanmış hali nedir? Üçgensel bölgedir. Bu şekil ise bir üçgendir. Şu kare. Bunlara biz ne diyoruz? Bunlara geometrik şekil diyoruz. Yani üçgen, kare, dikdörtgen birer geometrik şekildir. Bunların bir araya gelmesiyle bakın görüyorsunuz geometrik cisimler oluşuyor. Bu küp mesela her yüzeyi birer kare, birer kareden oluşmuş durumda. Şimdi sevgili çocuklar bakalım daha önce Bir video kaydı yapmıştık. Tekrar e, o video e, yayınlanacak daha önce. Orada karşılaştırmalar da var. Küpün kare prizmayla, üçgen prizmayla karşılaştırmaları da var. Sevgili çocuklar, küpe gelelim. Küp. Küp altı yüzü olan bir geometrik cisim. Bütün yüzeyleri karesel bölgeden oluşuyor. Kare. Bütün yüzeyleri. sekiz tane köşesi var. Bir tane de arka tarafta. on iki tane de ayrıtı var. Bakın şu ayrıt. Yüzeylerin birleşme çizgilerine ayrıt diyoruz. Yüzeylerin birleşme çizgilerine ayrıt diyoruz. on iki tane ayrıtı var sevgili çocuklar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Arka tarafta da dört tane var. dokuz, on, on bir ve on iki. on iki tane ayrıtı var. Bunu ayrıtlarını evinizde herhangi bir zar varsa oradan da e, sayabilirsiniz. Küpe benzeyen çeşitli varlıklar var çevremizde zaten. Kare prizma. Sevgili çocuklar, kare prizmaya neden kare prizma deniyor? Üst taban ve alt tabanı karesel bölgeden oluşmasından dolayı. Yani üst tabanı kare, alt tabanı da kare olduğu için bu nedir? Bir kare prizmadır. Kare prizmayla <clears throat> küp benzer özelliklere sahip. Hangi yönden? Küpün altı yüzü vardı, kare prizmanın da altı yüzü var. Ama tabii ki farklı yönü nedir? Küpün bütün yüzeyleri kare, karesel bölgeden oluşuyor. Kare prizmanın iki yüzeyi karesel bölge, diğer e, dört tane yüzeyi ise dikdörtgenden oluşuyor. Sekiz tane köşesi var, on iki tane de ayrıtı var. Çocuklar bu yönleriyle ikisi birbirine benziyor. Hangi yönleriyle? Altı yüzü var, altı yüzü var. Sekiz köşesi var, sekiz köşesi var. on iki ayrıtı var. Kare prizmanın da on iki ayrıtı var. <clears throat> İkisini ayıran nokta ise küpün bütün yüzeyleri karesel bölgeden oluşmuş, karelerden oluşmuş bütün yüzeyleri. Kare prizmanın ise sadece üst taban karesel bölge, alt taban karesel bölge, diğer yanlardaki dört yüzeyi ise dikdörtgensel bölgeden oluşuyor. Çocuklar, şöyle üste alalım. Dikdörtgen prizma. Kibrit kutusu geliyor hemen bunu görünce aklıma. Bir de şu kullandığımız silgimiz de dikdörtgen prizma şekline benziyor. Şimdi dikdörtgen prizma Aynı küpte ve kare prizmada olduğu gibi altı yüzü var. Bütün yüzeyleri dikdörtgensel bölge bunun. Bütün yüzeyleri dikdörtgenden oluşuyor. Bakın burası dikdörtgen, dikdörtgen, dikdörtgen. Hiçbir yüzeyinde karesel bölge yok. sekiz tane köşesi var. Yine küp ve kare prizmaya benziyor. on iki tane de ayrıtı var. Şu yüzeylerin birleşme yerlerine ayrıt diyoruz, şu çizgilere. Evet çocuklar, şimdi bu küp, kare prizma ve dikdörtgen prizma yüzlerinin, ayrıtlarının ve köşelerinin sayıları bakımından, sayıları bakımından eşit. Birbirinden ayıran, farklılaştıran şey ise nedir? Yüzeylerinin hangi geometrik şekilden oluşmasıyla ilgili. Yani dikdörtgen bütün yüzeyleri dikdörtgensel bölgeden, küp bütün yüzeyleri karesel bölgeden oluşuyor. Kare prizma ise iki yüzeyi karesel bölge, diğer dört yüzeyi ise dikdörtgensel bölgeden oluşmakta. Geldik üçgen prizmaya. Sevgili çocuklar, bu farklı bir şekil tabii diğerlerinden. Ee, yüz olarak da farklı. Beş tane yüzü var. Bir burası, bir bunun arkası iki, üç, dört, bir de tabanı var beş. İki tanesi üçgensel bölge. Bakın bir burası üçgensel bölge, bir de bunun karşısı. Şöyle tuttuğumuzda düşünün. Bu taraftan tuttuğumuz ve tuttuğumuz iki taraf üçgensel bölge. Ama diğer üç tanesi şurası, bunun arka tarafı ve altı ise sevgili çocuklar dikdörtgenden oluşuyor. İki tane üçgensel bölge ve üç tane de dikdörtgensel bölgeden oluşuyor. Altı tane köşesi var. Köşe sayısı altı. bir, iki, üç burada, bir, iki, üç de karşıda. dokuz tane de ayrıtı var sevgili çocuklar. Ayrıtı e, yüz sayısı azaldığı için bunun mesela bunların altı yüzü vardı, on iki ayrıtı vardı. E, üçgen prizmanın ise beş yüzü var. Bu yüzün birleşimindeki şu ayrıtlar ise dokuz tane. Şimdi silindire geldik. Silindir, soba borusunu biliyorsunuz. Konserve kutuları hep silindir şeklinde. Üç tane yüzü var çocuklar. Üst taban daire, dairesel bölgeden oluşuyor. Alt taban dairesel bölge ve bir tane de dikdörtgenden oluşuyor. Şu yüzü de bu dikdörtgenin yuvarlanmış hali. Tabii bunların açılımlarını da gösteren diğer e, Videomuzu izlerseniz orada bütün e, küpün, kare prizmanın, e, dikdörtgenler prizmasının, üçgen prizmanın, silindirin, koninin açılımı var. Koni iki tane yüzü vardır. Bir yüzü dairesel bölgedir. Bir de diğer şu etrafı saran o dikdörtgene de benzeyen üçgen bir e, gövdesi vardır çocuklar. İki tane yüzü var. Köşesi yok, ayrıtı yok. Sadece şuraya tepe noktası diyebiliriz. Ve bir geometrik cisim daha küre. Bu küreyi de tabii ki fen bilimleri dersinde dünyamızla ilgili temamızda görmüştük. Dünyamızın benzediği şekilde portakalın dünyamızın benzediği şekil küredir. Köşesi yok. Ayrıtı da yok. Bir tane eğri yüzey vardır, tek yüzey. Düz yüzey bulunmamaktadır. Eğrisel bir yüzey bulunmaktadır sadece. Başka da sevgili çocuklar yüzey bulunmamaktadır. Şimdi aşağıdaki cisimleri inceleyiniz diyor. Hangi geometrik cisme benzediğini noktalı yerlere yazınız. Çocuklar, kitap dikdörtgenler prizmasına benziyor. Bütün yüzeyleri bakın dikdörtgen. İki kısa kenarı var, iki uzun kenarı var. İki kısa kenarı var, iki uzun kenarı var. Dikdörtgen. Bu koniye benziyor. Değil mi? Koni şeklinde. Bu hediye paketi küp şeklinde. Ben yanıltmasın, biraz uzaktan bakayım şöyle. Evet, küpe benziyor. Bütün yüzeyleri karesel bölge. Pil silindir şeklinde. Çadır üçgen prizma. Bu mum da silindir. Top küreye benziyor. Küre. Külah da yine koniye benzeyen cisimlerden. Şimdi yüzeyleri eşleştirelim sevgili çocuklar. Üçgen prizmanın kaç tane yüzeyi vardı üçgen prizmanın? İki tane üçgensel bölge, üç tane dikdörtgensel bölgeden oluşuyor. Karşılıklı iki tane üçgensel bölgesi vardı. Sevgili çocuklar şöyle yapalım. Bakın, bunu da arka tarafı gözüküyor gibi yaptığımızda şöyle yapabiliriz. Bakın, Şurası da üçgen, iki tane üçgen, bir de dört tane de şey pardon üç tane de dikdörtgensel bölgeden oluşuyor. O zaman burayı şöyle eşleştiriyoruz. Dikdörtgen prizma. Altı tane yüzeyi var. Çocuklar bütün yüzeyleri de dikdörtgenden oluşuyor. Kare prizma, bu da zaten burayla eşleşiyor. Neden? Kare prizmanın iki tane şöyle tepede karesi var. Burası dikdörtgen. Şurası da altı da kare. Yani şöyle, şöyle sevgili çocuklar. Altta kare, üstte kare ama kenarları dört tane dikdörtgen. Şu da şey kare prizma olarak adlandırıyoruz. Köşelerini işaretleyiniz diyor. Köşelerini zaten biliyorsunuz sevgili çocuklar. Şu ayrıtların birleştiği yerlere köşe deniyor. Ayrıtların birleştiği noktalara köşe deniyor. Şimdi iki, dört, beş, altı, yedi. Çocuklar bir tane de şurada var göremediğimiz yerde. Yani şöyle geliyor, şöyle geliyor ya. Şu arka tarafta da var bir tane. sekiz tane ne yaptık? Köşesi var. Değil mi? dört burada, dört de karşıda, sekiz. Bunun köşesi yok. Şimdi üçgen bir, iki, üç, bir de karşıda dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir tane de karşıda var çocuklar. Arkada göremediğimiz noktada sekiz. Silindirin de zaten köşesi yok. Şimdi bakalım doğru ve yanlış ifadeleri bulmaya çalışalım. Kare prizmanın üç tane köre, kü, karesel bölgesi vardır. Yanlış. Neden? Kare prizmanın toplam altı tane karesel bölgesi vardır. altı yüzeyi var. Bütün yüzeyleri de karesel bölgelerden, bölgeden oluşur. Koninin bir köşesi vardır. Yanlış. Koninin köşesi yoktur. Küpün tüm yüzeyleri karesel bölgedir. Küpün tüm yüzeyleri karesel bölgedir. Doğru. Küp bütün yüzeyleriyle karelerden oluşur sevgili çocuklar. Şunu işte bütün yüzeyleri kare. Üçgen prizmanın tüm yüzeyleri üçgensel bölgedir. Hayır. Yanlış. Neden? Çünkü bir burası bir de buradaki karşılığı üçgen, diğer bölümleri nedir? Dikdörtgendir çocuklar. Karşılıklı iki kenarı, alt ve üst tabanları üçgen, diğer İki tane bölgesi üçgen, diğer üç tane bölgesi ise dikdörtgen. Kürenin köşesi ve ayrıtı yoktur. Doğru. Küre sadece tek yüzeyden e, oluşur. Eğri bir yüzeyi vardır. Silindirin üç yüzü dairesel bölgedir. Yanlış. Sevgili çocuklar, silindirin açılımı şöyle. Hani böyle bir dikdörtgen ve şurada iki tane e, tabanları vardı. Bunu böyle büküp bunu da büktüğümüzde, yuvarladığımızda silindir meydana gelir biliyorsunuz. İki tane dairesel bölge bir tane dikdörtgenden oluşur. Üç yüzü de dairesel değildir yani. Dikdörtgen prizmanın sekiz köşesi vardır. Bu da doğru tabii ki. Dikdörtgen prizmanın sekiz tane köşesi vardır. İşte bu dikdörtgen prizma bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane köşesi vardır sevgili çocuklar. Şimdi şurada bir tablomuz var. Ben sizden dün bunu istemiştim daha önceki çekimimizde, video çekimimizde. Ee, artık öğreneceksiniz çocuklar. Neyi öğreneceksiniz? Ee, kendiniz bunu e, durdurup bir şekilde ekrandan bakarak e, öğrenmeye çalışacaksınız. Şurada bir kare prizma var. Bakın burası kare, burası da kare ama buralar dikdörtgen. Buna kare prizma diyoruz. Ayrıt sayısı. Kaç tane ayrıtı var? Bakın şunlar ayrıt bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Arkada da var. Kaç tane ayrıtı vardı bunun? Mesela bunu yazayım ben. Toplam on iki tane ayrıtı vardı. Yüz sayısı altı tane yüzeyi vardı. Köşe sayısı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir de şurada görmediğimiz bölümde var. Arkasında hemen sekiz köşesi vardı. Şimdi bunların hepsinin tamamını çocuklar siz diğer videoları da izledikten sonra veya anlamadığınız, unuttuğunuz durumlarda videoyu geriye alarak e, bu geometrik cisimlerin bu özelliklerini yazarsanız çok mutlu oluruz. Şurada böyle bir boşluk doldurma var. Küpün nokta nokta yüzü vardır. Küpün altı tane yüzü vardır. Kare prizmanın bunun da altı tane yüzü vardır. Dikdörtgen prizmanın bunun da altı tane yüzü vardır.
Hepsinin altı yüzü vardır. Bakın benzer yönler. Karşılaştırma yapılıyor burada. Küpün sekiz köşesi vardır. Kare prizmanın sekiz köşesi vardır. Dikdörtgenler prizmasının sekiz köşesi vardır. Hepsinin sekiz köşesi vardır. Küpün on iki ayrıtı vardır. Kare prizmanın on iki ayrıtı vardır. Dikdörtgen prizmanın on iki ayrıtı vardır. Hepsinin on iki ayrıtı vardır. Çocuklar bunlar küp, kare prizma ve dikdörtgenler prizmasının ortak özellikleridir. Farklı yönlerine geldik sevgili çocuklar. Küpün tüm yüzeyleri karesel bölgedir. Tüm yüzeyleri karelerden oluşmuştur. Kareden oluşmuştur. Kare şeklinden oluşmuştur. Kare prizmanın yüzeyleri karesel ve dikdörtgensel bölgedir. Çocuklar farklı yönleri. Küp tümü karesel bölgedir. Karelerden oluşur. Kare prizma, bakın küpü çiziyorum şuraya hemen. Bakın bütün yüzeyleri kare şeklinde. Bakın kare, kare. Hepsi kare. Bakın ben camdan bir düşünün bunu. Camdan bir küp olduğunu düşünün. Bütün yüzeyleri kare. Kare ne demektir? Bütün kenarları eşit. Kare prizmanın çocuklar iki tane yüzeyi karedir. Bakın. Şurası ise bakın şurası kare, burası kare. Yanları ise dikdörtgensel bölgedir. Yani e, iki tane karesel ve bir, iki, üç, dört tane de dikdörtgensel bölgeden oluşur. Dikdörtgen prizmanın tüm yüzeyleri dikdörtgensel bölgedir. Kibrit kutusu mesela. Dikdörtgenler prizmasının çocuklar tüm yüzeyleri e, dikdörtgenden oluşur. Yani şu kenarları da aynı şekilde dikdörtgenden oluşur. Kibrit kutusunu düşündüğümüzde bu. Bu da farklı yönleri çocuklar. Küp karesel bölgeden oluşuyor. Kare prizma iki karesel bölge, dört dik, dikdörtgensel bölgeden oluşuyor. Dikdörtgenler prizmasının tüm yüzeyleri dikdörtgensel bölgeden oluşuyor.
Evet, benzer ve farklı yönlerini hatırlayalım diyor. Hemen şurayı silelim, daha net görelim sevgili çocuklar. Zaten bunlarla ilgili çalışmaları yaptık. Evet, bu tabloda da bizim biraz önce yaptığımız bütün çalışmaları görüyorsunuz. Benzer, benzer yönler hangileri? Küp, kare prizma ve dikdörtgen prizmasını karşılaştırmış. Hepsinin altı yüzü var, sekiz köşesi var, on iki ayrıtı var. Farklı yönler. Küpün tüm yüzeyleri karesel bölge, karenin iki yüzü karesel, dört yüzü dikdörtgensel. Dikdörtgen prizmanın tüm yüzeyleri dikdörtgenden oluşmuş sevgili çocuklar.